Bugünkü konumuz biliyorsunuz su, içme suyu, banyo suyu. Şimdi bu canlı yayını neden açtık? Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi buradaki bahsettiğimiz konu şu, canlı yayını açmamızla alakalı. Özellikle en son paylaştığımız banyo suyuyla alakalı görmüş olduğumuz yorumlar bizi dehşete düşürdü. Şimdi bu çok büyük bir problem. Neden diyeceksiniz? Buradaki gelen yorumlarda Dalin mi ararsınız, Cansız Baby mi ararsınız? Ya şimdi sayın kanatlı dostlarımızın aileleri, bakın biz size sirke suyundan dahi normalde uzak durmanızı tavsiye ediyoruz. Bu kuşlara Dalin, Cansız Baby bu tarz ürünler uygulanmaz. Şimdi biz bu canlı yayını açtık. Şu an hemen hemen 100-150 kişi bizi izliyor. Çok büyük bir kitleye zaten hitap etmiyoruz ama buradaki 150 kişinin en azından katlanarak, artarak diğerlerine bunları kullanmaması gerektiğini öğretmesini istiyoruz. Her duyurduğunuz kitle bir tane hayat kurtarır. Bir kişiye duyurursunuz, bir tane hayat kurtarırsınız. İki kişiye duyurursunuz, iki hayat kurtarırsınız. Bakın bu kuşlar özellikle Cansız Baby ya da bunun benzeri ürünlerle, Dalin'le yıkanan kuşlardan bahsediyorum. Çok büyük risk altındadır. Bu hayvan bu şampuanın üzerindeki kalıntısını nasıl temizleyecek? Yalayarak temizleyecek. Diliyle. Kendi tüylerini nasıl temizleyecekler? Nasıl düzeltecekler? Diliyle temizlerler. Bu esnada kimyasallar nereye gidecek? İçeriye. Şimdi bu kimyasalların gittiği nokta içerisi olduğunda kursak, iç organlar, ondan sonra sindirim sistemi nasıl etkileniyor bundan bir düşünün. Lütfen gözünüzü seveyim, öyle bebeklere biz kullanıyoruz Dalin şampuan deyip yani kalkıp da hani bu tarz ürünler kullanmayın. Kuşlarda kullanılmaz. Bakın kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Yani özellikle bunun üstüne basa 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 söylüyoruz. Basta'nın doktoru izliyor. Ne diyor? Basta'da da izliyor doktorumu diyor. Basta'ya selamlar. Kursaktan beslenmesini ihmal etmeyin. O hemen ayrı dipnotu verdik orada. Şimdi özellikle söylediğimiz nokta şu. Kuşlarda siz yıkama esnasında bir şeyler ilave ediyorsunuz ya sürekli. Örneğin bir tanesi geçen diyor ki limon yağıyla yıkadık diyor. Ya ne gerek var? Hayır, bunları yapmayın. Yani şimdi siz limon yağıyla yıkandınız mı hiç banyoda? Ben onu sorayım yani. Yani mantık olarak düz yani artık bu derecede. Yani şimdi limon yağıyla yıkanmak nedir? Yani sirke çok keskin bir kokuya sahiptir. Bu kadar keskin kokuyla birlikte siz bir hayvanı yıkadığınızda hayvan kendi kokusundan nefret eder zaten. Yani kuşlarda ne dedik? En önemli duyu koku.
Çok dehşet koku algılarına sahipler. Tadını beğenmeyebilirler bir şeyin ama kokusu hoşuna gidiyorsa yer. Yani kokuyu beğeniyorsa bir kuş onu yer. Şimdi siz bir şampuanla birlikte yıkadınız. Koku da güzel kokuyor. Hoşuna gitti. O kalıntıları bulup üstünden yalaya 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 yer. Sonra diyorsunuz ki ya bizim karaciğerimiz neden iflas etti? Neden iflas etti acaba yani? Hani o noktaya vardığınızda basitçe bunu bir sorgulayın. Özellikle de okuduğunuz şeylerde, araştırdığınız şeylerde temeli nereye dayanıyor? Birazcık buna bakın. Bir tanesi çıkıyor, ondan sonra bir forum sitesinde yazıyor. Bu kuş işte Johnson's Baby ile yıkandı, tertemiz oldu. Bakın Johnson's Baby ile kuş yıkanmaz. Hayır, reklamını yaptık, bu kadar söylüyoruz Johnson's Baby <laughs> diye de yani Dalin, bebek şampuanı, bebe şampuanı, ya insanların, büyük olan insanların da şampuanları, yetişkin bireylerin şampuanları falan olmaz. Hiçbiri olmaz yani. Özellikle belirtelim. Yani doğru, bir tane yorum vardı. Yandan hatırlatıyor şimdi asistanım bana. Sabun diyor, sabunla yıkamışlar diyor. Yok yani böyle, hayır yapmayın, gözünüzü seveyim yani. Şimdi kuşlarda normal yıkanma özellikle nasıl yapılır? Basit, içilecek düzeyde kalitedeki suyla, yani içme suyuyla. Özellikle içme suyuyla yapılır. Biri hala yazıyor bakın, sirke koyuyorum doğru mudur? Koymayın. Hayır, yok. Yasak. Yanlış. Ya biz size Doktor Brain'in yazısını yayınladık. Brain'de. Yayınladık yani. Adam 2005 yılında noktayı koymuş ya. Sirke kullanılmaz diyor. Yani kullanırsanız diyor problem yaşarsınız diyor. Bunu adam 2005 yılında yayınlamış. Bütün Avrupa ha olay böyle demiş, aydınlanmış. Artık üstüne çalışma yapmayı bırakmışlar. Biz hala burada sirke kullanılır mı? Kullanılmaz mı? Bunu tartışıyoruz. Neden? Bunların okunmadığı için, yani okumamasıyla kaynaklı bir bilgi eksikliği olduğu için. Bilgi eksikliğinden dolayı da girdiğimiz forum sitelerinde rastgele okuduğumuz bilgileri doğru zannediyoruz. Açın Avrupa kaynaklarına, yani Alman, ondan sonra İngiliz veyahut da farklı kaynaklara bakın. Daha doğru bilgiler edinin. Doğru bilgiler edinmediğiniz takdirde bu tarz yok işte sirkeyle yıkayalım. Şimdi eminim bunu siz kafanızdan uydurmuyorsunuz. Okumuşsunuz bir yerde. Doğru diyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Doğru değil işte. Her bilgi doğru değildir maalesef internette. Bu yüzden de okuduğunuz şeylere ona göre bakarak hareket edin. Şimdi bu noktaya, yani artık bu noktaya geldik. Sirke, şampuan, sabun, yani daha yağlarla vesaire yıkamak yok. Netleştirelim bu noktayı. Şimdi bu saatten sonra bu canlı yayını izleyenler de bir zahmet duydukları, kuş besleyen tanıdıklarına söylesinler. Yapmayın. Yanlıştır. Hani bunları uygulamayın lütfen diye uyarsınlar. Her söylediğiniz, kurtardığınız bir kuş sizin için muazzam bir servettir. Yani önemli olan biz burada aslında şu uyarıyla hayat kurtarıyoruz. Yani mesela biri yazmış hani sirke şampuan kullanmak nedir? Kullanıyorlar. Ya bakın sorun etrafınıza. Hani onu yazan, yorumu yazan kişi de etrafına sorsun. Görecekler yani bunu kullandıklarını. Uyaracak. Sonra diyecek ki kafayı yiyecek. Yani diyecek ben o kadar uyarıyorum, o kadar söyledim diyecek. Hala kullanıyorlar. Evet, kullanıyorlar yani. Bunu özellikle de söylüyoruz. Şimdi gelelim banyo suyunda ne kullanılır? Net. Tek bir cümle söyleyeceğim size. İçme suyu kalitesinde su kullanılır. Sadece su. Suyun içerisine ot koyun. Dereotu, semizotu banyo suyu hazırladığınızda içerisine koyun. Ya bu çocuklar bu suyu içiyor, üstüne de banyo yapıyor. Yani hem banyo yaptığı suda çırpınıyor, dolaşıyor, hem de o sudan içiyor. İçtikleri bir suyun içerisine katkı koymamanız lazım. Biz bunu daha öncesinde uyardık, söyledik. Hani birçok yerde de yazdı. Hani bu duyarı, yani bunları artık duyuralım. Uyaralım insanları hani. Ben bu noktalarda bakım hatalarıyla zehirlenen kuşlardan, bakım hataları yüzünden karaciğer iflasına uğrayan kuşlardan, bakım hataları yüzünden 20 yıl yaşayacakken 2 yaşında, 1,5 yaşında ölen kuşlardan, şu bakım hataları yüzünden Türkiye'de kuşların ömrünü 5 yıl, 6 yıl zannetmelerinden bıktım. Gerçekten bıktım yani. İçeride 18 yaşında muhabbet kuşu var. İşte adam diyor ki nasıl bu kadar yaşadı diyor şaşkınlıkla. Sanki hani kuşa böyle gökten nur mu indi? Yok hayır, ömrü bu. Yani gerçekten bu. Bu yüzden artık lütfen insanları uyarın. Olabildiğince suyuna ilaveler konulmasın. Mesela çok aldığımız bir soru. İçme suyu nasıl olmalıdır? İçme suyu düzgün içme suyu kalitesinde sade su olmalıdır. Bakın yok işte bilmem ne suyu olur mu? Şu suyu, çeşme suyu olmaz. Olmaz, ne söyleyeyim size. Arıtma sularında da çok araştırma yaptık. Bütün arıtmaların %10-15 oranında bir kitlesi kuşların içme suyu seviyesinde arıtıcı özelliğine sahip.
Şimdi ben nereden bileyim sizin evinizdeki arıtma suyunun ne oranda arıtıldığını, sizin bunun yani periyodik bakımlarını yaptırıp yaptırmadığınızı. Firma size bunu söylüyor ama suyu tahlil ettirebiliyor musunuz? Mesela suyunu tahlil ettirin. Herhangi bir şekilde olur mu olmaz mı? Özellikle bunları belirtiyoruz. Neden? Doğal kaynak suyu ya da damacana suyu, hazır su, şişe su, marketlerde satılan bu sular belirli kriterlere sahip olan ve belirli oranlarda denetimlerden geçen sulardır. Şimdi sizin evinize arıtıcıyı gelip takıyorlar. Arıtmayı taktılar. Kim denetliyor bu arıtmanın o şekilde arıttığını? Bana söyleyin yani, denetleyen bir kuruluş var mı? Bu arıtıcıyı taktınız. Acaba sizin evinizdeki arıtma bu seviyede mi? Veya şu an soruyorum, yorumlara yazın yani. Kaç kişi kendi evinden suyu alıp tahlile gönderdi? Arıtıcım ne oranda arıtıyor diye. Bakın yorumlar burada. Bir kişi net bir şekilde diyebiliyor mu? Ben evimde işte şu kadar seviyede arıttırdım. Baktım, inceledim. Bu oranda şu çıktı diye. Diyemiyor. Yani buradaki en büyük sıkıntı bahsettiğimiz gibi yapılması gereken şey doğru seviyede tespit, doğru bir şekilde bakım. Bakın biri yazmış sıfır diyor. Yani kimse yok evinde suyunu arıtan, hani bakan. Yani özellikle de bu yüzden hani belirtiyorum. Neden? İçme suyu kalitesinde olacak. Ne oranda içme suyu bakıyorsunuz? Damacana, şişe su, ondan sonra doğal kaynak suyu. Bakın doğal kaynak suyu diyorum. Bazıları kalkıyor doğal kaynak sularını alıyor. Doğal kaynak suyunun olduğu bölgede gübreleme olmaz. Belirtiyorum bakın. Gübreleme olmaz, ilaçlama olmaz. Yani bunların olmaması gerekiyor. Mezarlık yakınından doğal kaynak suyu almayın mesela. Hani bunları da artık tek tek uyarıyoruz. Çünkü biz bunu söyledikten sonra hemen her doğal kaynak suyu kabul edilebilir gibi gözüküyor. O bölgede yüksek oranda bir mineral vardır. Zararlıdır. Hani bunları inceleye inceleye, inceleye inceleye takip etmeniz lazım. Bunun dışında içme sularına çok fazla sorulan soru bu. Yani bu soruyu özellikle genel olarak hepinize söylüyorum. İyi dinleyin. İçme suyunda vitamin istemiyoruz. Evet. Net. İçme suyunda vitamin istemiyoruz. Bana o kadar çok mesaj atıyorsunuz ki hepinizden bahsediyorum. İçme suyunda hangi vitamini kullanabiliriz? Gün içerisinde sizin içtiğiniz suların içinde vitamin var mı? İçme sularınızı vitaminli mi içiyorsunuz? Bütün sularınız vitaminli mi? Vitaminli içtiğiniz suyu, içine attığınız vitamini, tadı veya kokusu nasıl oluyor? Bir düşünün. Kuş, yani içine bir damla bir şey koyduğunuzda anında ne yapıyor?
Koku değiştiği için su içmeyi azaltıyor. Her gün vitaminli su verenler var. Kuş su içmeyi bırakıyor. Dehidrasyon başlıyor. Vücutta su eksikliği başlıyor. İstediği kadar sıvıyı alamama başlıyor. Bunların da genel sebepleri sudaki vitaminin kokuyu değiştirmesi. Sudaki vitamin kokuyu değiştirdiği için hayvan su içmeyi bırakıyor. En aza indiriyor. Ne kadar az içersem bu kadar iyi diyor. Şimdi biz size daha önce kuşlariçin.com'dan bahsettik. Kuşlariçin.com'a girdiniz. Baktınız belki. Biri yorumlara yazarsa sevinirim. Kuşlariçin.com diye. En azından girenlerden biri yorumlara yazabilir şimdi. Biliyorsa. Kuşlariçin.com. Bu sitede yararlı sebzeler var zaten. Bu yararlı sebzelerin içerisinde hangi vitamin ne oranda var? Yani en azından şu var. Mesela şu sebzenin içerisinde bu vitamin var. Net belirtiyor. Şimdi bu hayvan doğal olarak zaten vitaminini alıyor. Kaynak olarak alıyor. Kaynak olarak aldığı vitamini yeterli zaten. Siz doğru bakım ve beslenmeyle yaşarsanız yüksek oranda dışarıdan vitamine ihtiyacınız kalmaz. Sizden mesela bunlarla ilgili özellikle dikkat etmenizi istediğim husus, suya vitamini koyduğunuz anda sudaki tüketim oranı düşüyor. Ya bunu net bir şekilde gözleyebilirsiniz. Bir gün vitaminsiz su koyun, bir günde vitaminli su koyun. Normalde yarısına, yani ciddi oranda bitirdiği suyu vitaminli suda çok az içiyor. Yani işte bu da öyle yapıyor. Yani <laughs> hepsi böyle bunların. Hani çünkü kokusunu beğenmiyor. İçindeki koku hoşuna gitmiyor. Bu da otomatikman ne gerçekleştiriyor, ne koyuyor ortaya? Sizin o kuşu aslında susuz bıraktığınızı koyuyor. Bir de şöyle bir olay var. Yani bu vitamin sanki kuşa verilmezse kuş bunu başka yollardan algılayamaz veya alamaz gibi otomatikman kesiyorlar. Yani tamamen vitamini ondan sonra vermeniz gerekiyor diyor. Şimdi konuyu orada bıçak gibi kesiyor. Her gün diyor şu oranda vitamin vereceksiniz. Şimdi siz düşünüyorsunuz tabii, yani bunu her gün vermemiz lazım. Bu şekilde konuşuluyor. Bu şekilde yapılıyor. Arkadaşlar açın biraz yabancı yayınları okuyun. Bu yabancı yayınlarda özellikle bir saniye ne yazmış oraya? Evet. Bu yabancı yayınlarda hani ne yapıldığı, ne oranda devam edildiği ortada. Şimdi bir tanesi şey yazmış mesela. Kuş üreticilerinden bir tanesi ne yazmış? Konuşuyordu. En son ne zaman sade su içirdiğinizi hatırlıyor musunuz diye konuştular. Sade su verme yıllar oldu diyorlar. Verenlerle dalga geçiyorlar. Ben de şaşırdım. Bakın.
Bu kuş üreticisine mesela yazdığı şeyden bahsediyor. Şimdi o noktaya da değineceğim. Sürekli forum sitelerinde gezen arkadaşlar, kuş aileleri, takipçilerimiz. Hocam siz arabanız bozulduğunda araba yıkatmacısına mı götürüyorsunuz? Araba motor ustasına mı götürüyorsunuz? İlgili birime mi gidiyorsunuz? Yani şöyle düşünün. Elektrik arızası verdi araba. Kaportacıya mı gidiyorsunuz? Boyasın diye arabayı. Adam ben bununla alakalı değilim diyor. Şimdi bizim branşımız boş bir branş. Ne gibi? Konuşan hekimler yok. Hekimler geri planda duruyor. Çünkü o kadar çok bilgisizce yorum yapan bir yani camia var ki bu camianın içerisinde çıkıp konuşamıyor. Ben konuşurum ama net bir şekilde yani. Ben şundan sıkıldım. Bir tane adamın yalan yanlış bahsetmesi ve bazı şeyleri affedersiniz uydurması yüzünden hayvanların ölmesinden sıkıldım. Gerek yok ya. Yani bu kadar yani 3 kuruş bir harekette bulunacak, orada kendisini popülaritesini arttıracak diye yalan yanlış konuşmaya gerek yok yani. Neymiş? İşte bilmem ne yağıyla kuş yıkarsanız çok iyi olur. Vitaminsiz kuş beslenmez falan. Alakası yok. Sen beslenmeyi anlamamışsın ki daha. 1,5 saat konuştuk beslenmeyle alakalı. Çok merak eden açsın o videoyu izlesin. 1,5 saat nasıl beslenilir? Ne yapılır? Ne verilmesi lazım? Peki bunu niye veriyoruz? Hepsinden bahsettik. Ne dedik? Olmaz dedik. Tohumla bakmayın dedik. Tohumla bakmazsanız, yani tohumla bakmazsanız doğru bir şekilde sebze, meyveyle beslerseniz bir kuşun ömrü uzun olur. Tohumla bakarsanız ciddi sıkıntılar yaşarsınız dedik. Hepsinden bahsettik. Şimdi suya geldik. Suda da aynı şekilde söylüyoruz. Net. Kurallar net. Benim arıtıcım ne oranda arıtıyor ben bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz. O yüzden <laughs> zaten doğal kaynak suyu tercih ediyoruz. Doğal en azından şişe suyu. Yani adam çıkartıyor dağın zirvesinden suyu tüm Türkiye'ye satıyor. Şimdi o su, çıkan su doğal su. Bilinen değerleri en azından ölçülebilen bir su. Tamam diyoruz. Suyun içerisine sirke ekleyen var, limon ekleyen var. Ondan sonra ya salata mı yapıyoruz burada? Kuşa su veriyorsunuz ya. Yani sabit bir su, sade bir sudan bahsediyoruz. Hayvan limonu yiyebilir mi? Yer tabii. Suyuna niye vermiyoruz? Çünkü sadece limon suyu verilmez.
Biz basit bir hesaplama yaptığınızda mesela yapalım doğrudan basit bir hesaplama yapalım. Şuradan açalım hatta bunu. Bunun hesap makinesinden hesaplayalım. Şu an hesaplayıcıdan hesapladık. Adam diyor ki günde diyor 5 damla diyor. Bak 5 damla ondan sonra limon içiyor, limon suyu içiyordur diyor. Mesela kendi kuşu için normal içtiği sudan. Şimdi 5 damla içiyor. Hadi diyelim ki 0 nokta buradan 2 milim olsun dedik. Bu kuş kaç gram? Ortalama en üst perdeden alalım gramaj olarak. Ortalama 40 gram olsun. Şimdi bana bu gruptan 10 kişi kilosunu yazsın. 10 kişiden kilosunu yazmasını bekliyorum. Sadece 10 kişi. Yorumlara bakıyorum şu an. Yazın. Çünkü ortalamayı alacağız şu an. Kilolarınızı yazın. Şimdi herkes şey diyor, ben kilomu açık etmek istemiyorum. Yazın kilolarınızı, merak ediyorum. Mesela biri 47 kilo yazmış. Sen çok zayıfsın ama olmaz ki. İşte 74 kilo demiş. Ortalamayı alacağız zaten. Bakalım 74, 54, tamam 75. Ondan sonra 60. Şimdi 38 mi? O olama. O çocuk falandır o. <laughs> 53, 57, 60. Tamam ortalama. Ondan sonra 65 alacağım. Şu an ortalama. Çünkü herkes de küçük yazdı. 45 falan yazanlar var hep. Ondan sonra 65 bin gram yapıyor arkadaşlar bu. Gramaj boyutunda. Bölüyoruz. 40 gram dedik kuşa. Ne yaptı? 1625 katı. Şimdi 0.2 çarpı 1625 325 milim yaptı. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Az önce bahsettiğim kadar limon suyu içen bir kuşun insan dozajında, hani biz limon suyu faydalı ya. Şimdi bakın bomba noktaya girelim. İnsan dozajı boyutunda bir su bardağı 200 milim. 200 milim bir su bardağı. Siz 1,5 su bardağından fazla limon suyu içiyor musunuz günde? Bir düşünün bakalım. Ne oldu? Nerede kaldı dozaj? Ya limonu azıcık sıkıyorsunuz salataya. Biraz daha sıkıyor, yenmiyor. Yani çok aşırı limonlu oluyor. Şimdi ne oldu? 1,5 su bardağı su için hadi. Bir tane de Brezilya'dan biri yazmış Ola diye. Allah, bizi anlıyorsa helal olsun. <laughs> Şimdi yani otomatikman bahsettiğimiz nokta şu. Hani 1,5 bardağı limon suyu içemiyorsanız yapacak bir şey yok. O zaman ne demek? Kuşa da vermeyeceksiniz. Ya bu hayvan kaç gram? Hani Bir tanesi de yazmış, duvara anlatır gibi anlattı demiş hoca. Ya şimdi bakın arkadaşlar, bunu neden anlatıyorum ben? Şimdi yanlış anlamayın. Siz laftan anlamayan insanlar değilsiniz. Ama karşınızdakine bir lafı anlatırken çivi gibi çakmanızı istiyorum. Bu olay böyle yani. Ne konuşuyorsun sen demenizi istiyorum yani. Çünkü bana biri anlatırken ben tak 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 hesaplıyorum. Hadi bakalım diyorum. Duruyor. Aa evet doğru söylüyorsunuz. Susuyor. Adamın ilk başladığı şey, ben 30 yıldır kuş bakıyorum. En büyük kuşun kaç yaşında? 7 yaşında. 30 yıldır kuş bakamamışsın demek ki. Yani. Ya da bir başkasıyla tartışıyoruz mesela. Konular girdiğinde böyle ya biz kendimizi tutamıyoruz, kusura bakmayın hani. Açık açık bağıra bağıra anlatıyoruz bu konuyu. Artık yeter diye. Gerçekten yeter. Biz bunu geçen de yaptığımız paylaşımdan sonra baktık. Bir sürü yazı var orada. Şimdi bu adam kendi kafasından düşünüp de Dalin'le yıkamamıştır ki. Ben internette biraz araştırdım sonra. Yani niye bu kadar yorum geliyor böyle garip garip diye. Ondan sonra forum sitelerine giriyorum. Araştırdık, girdik bilgisayardan. Baktık. Forum sitelerinde Dalin yazıyor. Johnson's Baby yazıyor. Limon suyuyla yıkayın yazıyor. Yani bunu oraya yazan, neyse başka bir kelime kullanacağım olmuyor. Bunu oraya yazan arkadaş, saygıdeğer insan. Ondan sonra şunu hiç düşünmedim acaba? Limon suyuyla bir şey yıkanır mı ya bir canlı? Siz kedinin limon suyuyla yıkandığını duydunuz mu? Köpeğin, insanın, çocuğun. Hani yani şeyi hadi mantık olarak geçtik bazı şeyleri. Diğer noktalarda da yani artık şey yapıyorsunuz, diyorsunuz ki evet hani gerçekten diyorsunuz hatalı bilgiler var internette. O yüzden size özellikle söylüyorum. Bir kuşun nasıl yaşadığına dikkat edin. Nasıl yaşadığına bakın. Bu kuş kendini nasıl temizliyor? Diliyle temizliyor. Demek ki benim buna yediremeyeceğim, içiremeyeceğim hiçbir şeyle onu yıkamamam lazım. Bu kadar. Yani. O yüzden de özellikle belirtiyoruz. Bize gelenler oldu. Hadi hayvan felç geçirmiş. Kimyasallarla yıkanmış. Arap sabunuyla yıkanmış kuş geldi bu kliniğe ya. Yani daha ne diyeyim? Hani bir de diyor ki bunu Pet Shop önerdi diyor. Yani o Pet Shop olsun olmasın. Hani sakın burada yanlış anlamayın. Pet Shop'lara bir laf söylediğim için değil bu. Orada gitmiş sormuş. Acaba yani kime denk geldi? Kime sordu? Belki adam bambaşka bir şey söyledi. O bambaşka bir uygulama yaptı. Ama uygulama yapmadan önce bir düşünülmesi lazım. Yani. Ve savunma çok basit. Biz sorduk, böyle dediler bize.
Böyle olmuyor. Yani bir bakım, sorumluluk üstleniliyorsa tam anlamıyla üstlenilir. Doğru şekilde bakılır. O yüzden bize gelen yorumlarda da bazen çok katı cevaplar veriyoruz biz. Bir tanesi yazmıştı. Ondan sonra kuzey ülkelerinde açık havada kuş bakılıyor dedi. Ben de yazdım. Rusya'da da kışın denize giriyorlar. Buyurun sizi de bekleriz bu kış diye. Cevap gelmedi. Yani. Şimdi bu kadar illaki ben sirkeli su vereceğim diyorsa bir kişi, hodri meydan bekliyorum. Yani 1,5 su bardağı her gün sirke içsin. Buyursun gelsin. Bir ay sonra mide kanaması geçirmezse de ben başka bir şey bilmiyorum. En fazla bir ay yani. Daha çabuk da geçirebilir. Çünkü pandeminin başında gördük. Bir tanesi kalktı. Bu şekilde aynı dediğimiz gibi sirke su içti. Niye? Koronaya iyi geliyor diye. Duymuş internetten. Karşımız hastane. Duyduk haberi yani. Midede sıkıntı. Neden? Sirke suyundan. Niye? Her gün yarım çay bardağı sirke suyu içiyormuş. İyi gelirmiş. Nereden duydunuz bunu ya? Yani kuşlarda sizin verdiğiniz oran orantı olarak bu adamın kullandığının kaç katı? Kuşun yani halini düşünün. Kursağın içini düşünün. Ondan sonra taşlığı düşünün. Hayvanın yapısını düşünün. Bu yüzden özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bu bahsettiğimiz konularda önemli konular. Su konusu benim için bitmiştir. O da ısısı vesaire yazıyor bir tanesi. Daha sonrasında da bakımlarla ilgili tekrar geleceğiz o bölgelere. Beslenmeyi söyledik. Suyu da bitirdik. Banyo suyu, içme suyu bitti. Bu saatten sonra geri kalan konulara geçeceğiz. Şu andan itibaren büyük ihtimalle herkes benimle hemfikirdir. Büyük ihtimalle de artık ne anlatmak istediğimizi orantısal olarak da çok iyi anlamışsınızdır. Lütfen etrafınızdakilere net bir şekilde anlatın bunu. Yani net olarak o çivi çakar gibi niye böyle anlattığımızı anlamışsınızdır. Bunu net bir şekilde anlatın. Yani bazıları çünkü bakıyoruz hayvanın üstüne sprey sıkanlar, bilmem ne yapanlar, parfüm sıkan var hayvana ya. Ya ne alakası var? Bu hayvan zaten kendisi kokuyor ki mis gibi kokuyor. Parfüm nedir ya? Yani banyo suyunda farklı farklı şeyler uygulayanlar var. Yapmayın. Hani en azından şu var, bizim takipçilerimizden yorumlarda bunu görmeyelim artık. Daha bilinçli, daha sıkı, daha düzenli bir bakımı görelim. Bir tane takipçi başkalarına laf yetiştirmeye çalışıyor. Yapmayın, etmeyin, okuyorum böyle. Ondan sonra dedim tamam, noktayı koyalım. Bence artık noktayı koyduğumuzu düşünüyorum.
Her zaman da devamı gelecek. Dediğim gibi canlı yayınların son zamanlarda çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tempomuz çok yüksek. Bakın bugün yoğun bir şekilde çalıştık. Hala da paylaşım yapamamıştım. Hani birçok kişi de mesaj atmış. Canlı yayın açacaktınız, açmıyor musunuz, açmayacak mısınız gibi. O yüzden canlı yayınların da devamı gelecek. Göreceksiniz tek tek. Önemli konuların her birine değineceğiz. Daha bunların arkasında sıraya aldığımız konular da var. Onlara da değineceğiz. Her zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kuşlara ideal şartlarda davranın. Doğru bakımlar yapın ki sağlıklı karşılaşalım. Sağlıklı olun. Standart kontrollerde karşılaşalım. Kuşlarınızı zehirlemeyin. Zehirlettirmeyin de. Herkese de o bilgiyi verin. Her zaman benim kendi sözümle bitireyim. Hani başkalarında kullandığı ama bana ait olan söz. Sağlıklı günler, kanat dolu mutluluklar dilerim.